Yaklaşık yedi kişiden müteşekkil, ailelerden oluşan küme toplumlarında insanlar yedi milyon yıl boyunca yaşayıp varlıklarını korumuşlardır. Bu toplumlar eşit toplumlar mıdır? Eşitlik kavramı açısından bakıyor yazar. Evet, bu toplumlar eşit, hayli eşit toplumlardır. Fakat kavramlara dikkat edelim, eşitlikçi değil. Eşit toplumlar. Eşitlikçilik ayrı bir şey. Eşitlikçilik bir felsefeye işaret ediyor. Eşitlik bir fiili duruma işaret ediyor. Bu toplumlarda insanlar, aileler birbirlerine çok yakın şartlarda yaşamaktadırlar. Bunun çeşitli sebepleri vardır. Yine üzerinde duracağız. Ama şu noktanın altını çizmemiz lazım. Bugün eşitlikçi felsefeyi savunanlar genellikle eşitliğin yeniden dağıtımın ürünü olabileceğini iddia etmektedirler ve bu yüzden yeniden dağıtım programları geliştirmektedirler. İşte refah devleti nispeten ılımlı bir yeniden dağıtım sistemidir. Komünist sistem ise tamamen e, dağıtımın tamamıyla merkezi otoriteye bağlandığı bir dağıtım sistemidir. E, insanlar birbirine çok farklılaşmamaktadır bu toplumda. Üç aşağı beş yukarı benzer hayat şartlarına sahiptirler. Yazar bugünle karşılaştırarak anlamamız için çok ilginç bir örnek veriyor. Harry Potter'ı bilirsiniz. Ben de çocuklar vasıtasıyla ve vesilesiyle Harry Potter'dan haberdar olmuştum. Bir de filmini seyrettim. İkincisine tahammül edemedim, Allah korusun. Felaket bir film. Felaket. Ee, diyor ki bu Harry Potter'ın yazarı J K Rowling, bir İngiliz öğretmen bu biliyorsunuz. Bugün ortalama bir İngiliz kadından beş bin misli fazla kazanmaktadır. Neden? Çünkü modern toplum yetenek farklılıklarının gelir farklılıklarını yaratmasına izin vermektedir. Ama ilkel toplumlarda böyle bir şey söz konusu değildir. Eşitliğin bu kadar yoğun olmasının bir sebebi bu toplumlarda iş bölümünün fazla olmamasıdır. Teknik bilgi ve beceri olarak insanlar birbirlerinden çok farklılaşmış değillerdir. Ve bundan dolayı eşit bir toplum ortaya çıkmaktadır. Ama eşit toplumun bir kere daha altını çizmeye değer, eşitlikçi bir politikanın sonucu değildir. Varoluş şartlarının bir yansımasıdır. Peki bu toplumlarda kararlar nasıl alınmaktadır diye yazar bir başlık açmış. Burada da şunu söylüyor. Kararları ikiye ayırmamız gerekir diyor mealen. Birincisi aile içi kararlar, ikincisi kümeyi ilgilendiren kararlar. Aile içi kararlar tamamen ailede alınmaktadır diyor. Bu da ilginç ve bazı yerlerde yorum yapıyor. Aslında yedi milyon yıl önce, altı milyon yıl önce yaşamış ailelerdeki karar mekanizmasıyla bugünkü ailelerdeki karar mekanizması hemen hemen hiç değişmemiştir diyor. Bu ilginç. Ama kümeye ilgilendiren kararlar alındığı zaman bireyler aşağı yukarı eşit şartlarla katılabiliyorlar bu karar alma sürecine.
Peki küme başkanı nasıl hareket ediyor? Yine söylemek lazım. Kümenin bugünkü anlamda bir başkanı yok. Sabit bir başkanı da yok. Konuya bağlı olarak değişik kişiler öne çıkabiliyor. Bir çeşit tamamen aynısı değil ama rotasyona bağlı başkanlık gibi bir şey var. Rotasyon tabii mesela süreye bağlı bir rotasyon değil de konuya bir konu çıktığı zaman bir kişinin o konuda daha iyi olduğu biliniyorsa kişiler ona itibar ediyorlar. Başka bir konu çıkıp başka bir kimseye yönelmek gerekirse de ona yöneliyorlar. Bu da ilginç bir şey, ilginç bir durum. Bundan dolayı bu toplumlara basit eşit toplumlar veya eşitlikçi toplumlar adı verilmesi mümkündür diyor yazar. Ve bu toplumlarda insanların itibarı esas itibariyle miras ve zor yoluyla elde ettikleri pozisyon temelinde değil, bireysel meziyet temelinde ortaya çıkıyor. Bugün biliyorsunuz miras, zenginliği miras alıyoruz. Eskiden statü de miras bırakılıyordu. Aristokrasi babadan oğula geçiyordu. Bazı ülkelerde kamu görevlerinin de mesela kamu statülerinin de babadan oğula geçtiğini biliyoruz. Veyahut da modern devlette olduğu gibi zorla bir statü elde ediyorlar sizin üzerinizde. Bu toplumlarda böyle bir şey söz konusu değil. Bireysel meziyete bağlı olarak statü elde edebiliyorsunuz. Mesela iyi bir avcıysanız, mesela bazı konularda bilgisi ve yeteneği fazla birisiyseniz iyi bir statü elde ediyorsunuz. Bunun anlamı şu, bu toplumlarda merkeziyetçi bir karar verme söz konusu değildir. Aksine otonom ve desantralize kararlar verilmektedir. Bu da çok önemli bir nokta çünkü eğer Marx'ın iddia ettiği gibi ilkel komünal bir toplum ve merkezi dağıtım söz konusu olsaydı kararların kaçınılmaz olarak merkezi olması gerekirdi. Halbuki ilkel toplumlarda, küme toplumlarında böyle bir şey söz konusu değil ve kuvvetli sayılabilecek bir bireysel otonomi var. Bu bireysel otonominin temellerini yazar şöyle sıralıyor. Birincisi teknolojik bilginin nispeten düşük seviyesi ve nispeten küçük nüfusa yetişkin bireylerin olması yüzünden iktisatçıların iş bölümü dediği şeyin ortaya çıkmamasıdır. Bugünkü anlamda iş bölümüyle karşı karşıya değiliz. Bu da bireylere kabileden çıkış özgürlüğü veriyor. Eğer hoşlanmadığınız bir davranış biçimiyle karşılaşırsanız hiç kimsenin onayını almadan siyaset teorisinde çıkış hakkı dediğimiz e, hakkı kullanarak ayrılıyorsunuz kümeden ve başka bir yerde gidip yaşamaya başlıyorsunuz. Bu da ister istemez küme içerisinde çok tahakkümcü bir otoritenin kurulmasını engelliyor. Özellikle kimler üzerinde? Özellikle e, başarılı avcılar üzerinde. Yani avlanma ve yiyecek toplamada e, diğerlerinden farklılaşan kimseler üzerinde.
Bir diğer e, kaynağı otonominin e, bireylerin silahlı güç bakımından birbirine eşit olması. Herkes silahlı avcı ve fiziki güç bakımından birbirlerine yakın bir durumdalar. Ve toplumda görecekleri e, saygı, statü aslında bu güce de bağlı. Yazar diyor ki e, herkesin aynı şekilde silahlanmış bir güç olması birinin birine karşı keyfi güç kullanmasını engellemektedir. Aynı şekilde kümenin başkanı denilecek, denilebilecek kişinin de silahlı güç kullanmasını engellemektedir. Yani bir çeşit e, küme içi zora karşı doğal bir fren mekanizması oluşturmaktadır. Üçüncü olarak bu küme içerisindeki bireyler birbirlerine bağlı olmak durumundadırlar. Bunun ana sebebi güvenliktir. Çünkü tek başlarına kalmaları halinde başka kabileler tarafından av haline getirmeleri ihtimali vardır. Bu güvenlik ihtiyacı onları birbirine yakın tutar ve küme içi ihtilafları azaltır. Buraya kadar anlattıklarımda bilmiyorum akıl ve mantık dışı bir şey var mı? Bir taraftan tabii bir bilgiye dayanmak mecburiyetindeyiz. Bir taraftan da aklımızı ve mantığımızı kullanmak mecburiyetindeyiz. Bana göre itiraz etmeyi düşündüğüm nokta dışında, yani acaba ilkel avcı toplum, toplayıcı toplumların yaşadığı dönemde tam bir bolluk var mıydı konusunda küçük bir işareti dışında bir problem yok gibi görünüyor.
Onu ama sonra aç şey yapın. Anlatın. Ben de oraya takıldım yani niye itiraz ettiğinizi.
Evet. Ee, peki bu ilkel topluluklarda iktisadi hayat nasıl yürüyor? Buna bakmamız lazım. Belki de meselenin önemli tarafı bu. Çünkü modern insan bir bolluk içerisinde yaşadığı için ve tarihin hep böyle olduğunu zannettiği için nasıl olsa yiyeceğimiz gelecek, nasıl olsa ihtiyacımız maddeler bir şekilde ortada bulunacak gibi bir hayal dünyasında yaşadığı için iktisadi boyutu ihmal etmeye çok yatkındır. Hayek falan da bunu çok sık eleştirir biliyorsunuz. Halbuki mesela bir sene yağmur yağmasa dünyada battık demektir. Ya da bazı insanlar, Ayn Randçı felsefeyle söylersek, mesela çiftçiler üretmekten vazgeçse battık demektir. İktisadi faaliyet her şeyin temelidir uzun vadede ve iktisadi faaliyet öyle bir faaliyettir ki bir defaya mahsus yapıp kurtulacağımız bir şey değil. Devamlı tekrarlamak mecburiyetindeyiz. O yüzden bu toplumların hayatlarına, iktisadi hayatlarına bakmamız gerekiyor. Bu toplumlarda para yok. Para olmadığına göre bir biriktirme mekanizması, bir medium yani ticaret aracı olmadığı gibi bir biriktirme mekanizması da yok bugünkü anlamda. Ama biriktirme mekanizmasının olmaması mümkün değil. Bu probleme bir cevap veriyor. Bu kümeler bir cevap üretiyorlar. Bu cevap da yiyecek paylaşma şeklinde çıkıyor ortaya.
Çok ilginç bir anlatım. Şöyle özetlenebilir. Kabile üyeleri aşağı yukarı eşit şartlarda avlanmaya gidiyorlar. Ama büyük bir ihtimalle eşit olmayan avlarla geri dönüyorlar. Bu şanslarına, koşma güçlerine, işte silahları kullanma becerilerine, o gün bulunduğu yerden kişinin hayvanların gelip geçmesine yahut da tesadüfen bir meyve kümesine rastlamalarına ve rastlamamalarına benziyor. Ve böyle bir toplumda kaçınılmaz olarak bir ortalama günlük diyet miktarını varsayarsak bir kısmı bundan fazla, bir kısmı bundan az elde ediyor. Yani yiyecek elde etmek bakımından bir eşitsizlik var. Bu ilginç bir mekanizmanın doğmasına sebep oluyor. Food sharing adını verdikleri bir mekanizma doğuyor. Yiyecek paylaşma. Bunun anlamı şu: yiyecek fazlası olanlar yiyecek azı olanlara bir yiyecek aktarıyorlar. Peki bunu niye yapıyorlar? Burada üç açıklama söz konusu olabilir yazara göre. Birinci açıklama altruizm açıklamasıdır. Altruizm biliyorsunuz A'nın B'nin ihtiyaçlarını ondan bir karşılık beklemeksizin gidermesi için hareket etmesidir. Yani varlığından ona aktarmasıdır. Yazar diyor ki altruizm oradaki yiyecek paylaşma davranışını izah edemez diyor. Bunun sebeplerini biraz sonra söyleyeceğim. İkincisi zorlamadır. Zorlama şu anlama gelir. Yiyecek fazlası olanlardan bu fazlanın zorla alınması. Ve eğer bir zorlama müessesesi varsa zorlamaya muhatap olanlar potansiyel zorlamalara muhatap olmamak için ne yapacaklardır? Yiyeceği vereceklerdir kendilerinden.
Gönüllü oluyor.
Mesela dayak yiyerek bir defa yiyecek veriyorsanız dayak yiyerek verme durumu söz konusu ikinci sefer dayak yemeden vereceksinizdir yiyeceği. Üçüncüsü ise gönüllü kişisel çıkar arayışıdır diyor. Gönüllü çıkar arayışı peşinde koşan bireyler yiyecek fazlalarını yiyecek azı olanlara aktarıyorlar. Yiyecek fazlalarının yiyecek azı olanlara aktarılması bir taraftan da e, food smoothing dediği, yani gıda yiyecek eşitleştirmesi dediği bir şeyin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Bu yüzden ilginç bir şekilde küme büyüdükçe kişilerin az yemek, az yiyecek elde etmesi ihtimali azalıyor ve birbirlerine doğru yiyecek tükettikleri yiyecek miktarı bakımından yaklaşıyorlar. Altruizm bunun sebebi olamaz yazara göre. Başka kaynaklardan da ifade ederek, istifade ederek şunu gösteriyor, şunu söylüyor. Ee, altruizm olması için iki kişi arasındaki ilişkiyi alıcının başlatması lazım. Halbuki burada şey, vericinin başlatması lazım. Yani ben Serkan'a mesela karşılıksız bir şey veriyorum. İnisiyatif bende. Halbuki ilkel küme toplumlarındaki inisiyatif tersine işliyor. Alıcılar inisiyatif alıyorlar ve onlar bunun için harekete geçiyorlar.
İkinci olarak eğer altruizme dayansaydı şunu görmezden gelmemiz gerekirdi. İlkel toplumlarla ilgili araştırmalar gösteriyor ki avcılar, fazla av elde eden avcılar paylaşma ihtiyacını minimize etmek için topladıklarının mümkün olduğu kadar fazlasını tüketiyorlar. Tabii ki avdan sonra bir mekana dönmek mecburiyetindeler. Yani yerleştikleri kampa dönmek mecburiyetindeler. Ama dağıtma ihtiyacından kurtulmak için yiyebileceğinin azamisini yiyerek dönüyor avcılar. Bir başka şey saklama olayı. Yine ilgili edebiyatta karşımıza çıkıyor ki saklamaya da yönelebiliyorlar. Eğer altruistik ilişkiler egemense, altruistik ilişki biçimleri egemense fazla avı olanlar bunu saklamaya da çalışabiliyor. Ve yine ilginç bir şey, altruistik ilişki tek taraflı bir ilişkidir. Halbuki diyor yazar, ilişki eğer karşılıklı olmazsa eninde sonunda toplumsal yapıda çözülme meydana gelir ve küme varlığını devam ettiremez. Küme çözülür diyor. Bütün bunlardan dolayı altruistik izah tarzı yetersizdir diyor. Peki zorlama olabilir mi? Bir miktar zorlama olabilir. Zorlama, bildiğimiz fiziki zorlama dışında hırsızlık, tolere edilen hırsızlık diye bir kavram kullanılıyor. Tolere edilen bir hırsızlık da olabilir. Ee, kümeler buna bir dereceye kadar müsaade edebilirler ama çok da müsaade edemezler. Unutmayın ki çok birbirine eşit şartlarda yaşıyorlar. Birinden birinin aşılması demek, aşılan kişinin zora düşmesi demektir. Bir defa iki defa buna müsaade edilebilir ama bunun kurumsallaşmasına asla izin verilemez. Bunu yapmaya kalkan üyeler dışlanırlar. Küme dışına itilirler ve bu alışkanlık haline gelmeden bu davranış söndürülür. Ee, bundan dolayı da en saygın bireyler ilkel komünal toplum, ilkel küme toplumlarında, şimdi insan o kadar şartlandırıyor ki insanı ilkel komünal diyoruz. İlkel küme toplumlarında en saygın bireyler ayakları üstünde duran bireylerdir. Kimseden bir şey aşırmayan ve devamlı olarak da birilerine muhtaç hale düşürmeyen, düşmeyen bireylerdir. O zaman son şık kalıyor geriye, gönüllü olarak vermek. İyi ama niye gönüllü olarak versin insanlar? Ve birisi gönüllü verdiği zaman onun kendi kişisel menfaatinin peşine koştuğunu nasıl söyleyebiliriz? Bu izaha göre söyleyebiliriz. Çünkü karşılıklılığa dayanıyor. Bugün birisi birisine veriyor. Bunu verirken şunu bekliyor. İleride bir günde benim ihtiyacım olduğu zaman o kişi bana bunu geri verecektir. Geri iade edecektir değil. İade edecektir. Geri verecektir. Bu bekleyişle hareket ediyor. Peki bu bekleyiş karşılanmazsa ne olur? Bu bekleyiş karşılanmazsa müessesede olmaz. Yani Verme, gönüllü olarak verme müessesesi, beşeri müessesesi doğmaz ve toplumsal yapının sürdürülmesi yine tehlikeye girer. Eğer mütekabiliyet olmazsa birçok yazar altını çiziyor, kümenin varlığını devam ettirmesi imkansızlaşacaktır. Peki niye veriyoruz? Ve bu vermenin modern terimlerle anlamı ne? Bu vermenin modern terimlerle anlamı bir iki kavramla ifade ediliyor. Bunlardan birisi açlık sigortası. <laughs> Yani siz diğer tarafa vermekle ve istikbalde olan bir şeyi beklemekle bir çeşit açlık sigortası kuruyorsunuz. Çok daha kompleks ve karmaşık olmakla beraber modern sigorta müessesesi bir çeşit buna benzetilebilir. Bir başka şey tasarruf yapmanız. Siz aslında yiyecek fazlalığınızı yiyecek azı olana aktarmakla bir anlamda tasarruf yapıyorsunuz. Milyum olarak para yok ortada. Dolayısıyla yiyecek fazlanızı ileride tekrar yiyeceğe çevirmek üzere paraya çeviremiyorsunuz. Böyle bir imkan yok para doğana kadar. Ama ne yapıyorsunuz? Toplumsal, kümesel hayat içerisinde azı olanlara borç vermiş oluyorsunuz. Şüphesiz böyle bir toplumda yüksek avcılık yeteneğine sahip olanların itibarları çok fazla. Bu da anlaşılır bir şey. Aslında modern toplumla ilkel toplum arasında neredeyse hiçbir farklılık yok. Temel beşeri kurumlar arası açısından. Bugün de mesela kimin itibarı fazladır? Mesela az para kazanan mı, çok para kazanan mı? Çok para kazanan. Hızlı, e, atletizmde hızlı koşan mı, yavaş koşan mı? Hızlı koşan. Değişen bir şey olmamış. O günlerde de böyle. Yazar diyor ki mesela yüksek avcılık kabiliyeti olanlar eş olarak daha çekicidir kadınlara. Bugün de böyle. Mesela kadınlar fakirlerle mi evlenmeyi tercih eder, zenginlerle mi evlenmeyi tercih eder?
Büyük ihtimalle zengin.
Büyük bir ihtimalle zenginlerle evlenmeyi tercih ederler. Ya da statüsü olanlarla mı evlenmeyi tercih eder, olmayanlarla mı?
Popülerlerle popüler olmayanlar.
Popülerlerle popüler olmayanlarla mı?
Gençken fark etmez de hocam. Sonra yıllar geçince eyvah yanlış yaptık dersin.
Aşk diye bir şey yok.
O günün toplumlarında da bu değişmemiş. Hatta daha da ilginç bir şey var. Bundan bahsetmek istiyorum. Evlilik dışında daha fazla cinsellik yaşadıkları gibi bu yüksek avcılar nesillerini devam ettirme imkanları da daha fazla. O gün dünyasını tahayyül etmek çok zor ama şöyle düşünebiliriz. elli kişilik bir küme zar zor varlığını sürdürüyor. Nüfus artıyor tabii ki. Ama nüfusta beklenmeyen bir artışın olması demek, beslenemeyecek bir nüfusun ortaya çıkması demektir. Bu nüfusun regüle edilmesi gerekir. Yani tasfiye edilmesi gerekir. Kimin çocuğu ölüme gönderilir veya öldürülür? Zayıf bir avcının mı, kuvvetli bir avcının mı? Zayıf bir avcının çocuğu gönderilir. Çünkü kuvvetli bir avcının kabilede kalması, kümede kalması, kümenin varlığı açısından da bir avantajdır aynı zamanda.
Şimdi de öyle yapıyorlar.
Bunun bir sürü örnekleri var.
Şimdi öyle yapıyorlar.
Şimdi çeşitli şeyler bulunabilir. Mesela çocukken yeni doğmuştur, bir mitoloji üretilebilir. Şu Tanrı yaşamasını istememiştir dersiniz filan. Yahut da Sparta'da yaptıkları gibi çocukları atarsınız ormana. Üç gün sonra gidip bakarsanız yaşadıysa Tanrı bunun yaşamasını istedi dersiniz. İşte yaşlılara uydurursunuz filan. Ee, Mesela altmışın üstüne çıkanların Tanrı'dan tarafından lanetlendiğini söyleyebilirsiniz. Çünkü ölmemek bir cezadır diye. Yani bir sürü şey uydurulmuştur tarihte. Bu da çok ilginç bir olay. Demek ki kuvvetli avcılar, iyi avlama kapasitesine, av yapma kapasitesine sahip olanlar toplumda daha yüksek itibara sahipler. Ve şüphesiz onların varlığı kabilenin varlığını kolaylaştırmak ve kalıcılaştırmak açısından da son derece önemli. Bütün uzatmayayım, sürede doldu aşağı yukarı. Daha başka şeyler var, belki tartışma kısmında şey yaparız. Bütün bunlardan sonra yazar şu sonuca varıyor. Diyor ki ilkel, kom, ilkel küme toplumları aslında komünal toplumlar değildi diyor. E, bireyci toplumlardı ve bugünkü işte iktisat biliminin varlığından bahsettiği, çeşitli sosyal disiplinlerin varlığından bahsettiği bütün beşeri müesseselerin temeli bu yedi milyon yıl içerisinde atıldı diyor. Bu tabii benim düşünce sistematiğime çok uyuyor. Ee, rasyonalist liberallerle mesela burada farklılaşmak mümkün. Çünkü rasyonalist liberaller bugünün dünyasından baktıkları için bugün belki bu böyle yorumlar yapmak mümkün. Ama unutmayalım ki akıl dediğimiz şey de bir evrim süreci içerisinde yavaş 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 bugüne doğru gelmiş. Bu teorinin iyiliği ne? Bu teorinin iyiliği biraz abartma pahasına. Başlığı da ondan dolayı öyle koyduk. İlk insanlar, ilk liberaller. Ee, çekici, kimisi için de itici olsun diye. O zaman şu sonuca varabiliriz. Bildiğimiz anlamda liberal teori, yani klasik liberalizmin odağında olduğu teori ki yazar e, yazısına şey diyor, ilk liberteryenler diyor. E, ilk avcı toplumlardan için. Orada liberteryenle kastettiği büyük ölçüde klasik liberal. E, kısmen anarko-kapitalizme de belki girebilir. E, bu anlatım e, liberallerin elini çok kuvvetlendirecek bir anlatım. Kafadaki bazı sorulara da cevap verecek bir anlatım. Ben bu yazıyı çok sevdiğim gibi şu konuda da kafamın netleşmesini sağladı. Onu vurgulayarak bitireyim. Bir insan doğası var mıdır yok mudur? Tartışılan bir mesele. Biraz da yine işte bu entelektüel terörden dolayı aman insan doğası yoktur falan demek zorunda kaldığımız yerler kalıyor. Şimdi bu tür yazıları okumaya başladıktan sonra ben şu kanaate vardım ki kesinlikle bir insan doğası vardır. Bu insan doğası kesinlikle büyük ölçüde insan biyolojisiyle ve varlık şartlarıyla bağlantılıdır. İnsan doğası değişse bile çok uzun zaman içerisinde değişebilir ve bu değişme kaçınılmaz olarak varlık şartlarındaki değişmeyle, biyolojisiyle alakalıdır insanın. Yoksa kültürel bir öğretiyle, ideolojik bir öğretiyle alalım insanı hamur gibi yoğuralım, yeni baştan yaratalım düşüncesi İslamcılardan gelsin, komünistlerden gelsin, Kemalistlerden gelsin, kimden gelirse gelsin yanlıştır ve hayatta başarısı şansı yoktur. Hayatta savaşmaktır adeta. Ben burada kapatayım. Mutlaka yorumlarınız e, olacaktır veya sorularınız veya itirazlarınız.